Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Football Referee Simulator oynayacağız. Yeni oyun diyeceğiz. Ya da bu kadar devam ettiğim için devam et diyeceğiz. En son ben ikinci lige kadar geldim. Kabul edelim. Neyse boşverin. Evet, haberlere bakalım. Bugünkü oyunda hakem süperstar oyuncu ile çatıştı mı? Oha, ünlü futbolcu. Bugünkü hakemle ilgili derin bir hayal kırıklığı dile getirdi ve bu seviyedeki oyunlara bir daha asla katılmamalı dedi. Sana ne lan yaptım? Evet, Sheffield City Cambridge City'ye karşılaşıyor. O. Bir iki eliyle tuttu. Sözlü uyarı verelim. Sheffield'a da verdik topu. Burada ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Oo. Evet. Can Bridge, Sam Bridges de şu an atak geliştiriyor. Kaybettiler topu. Oh, faul. Davis bir pası uzatılmış bir kol ile istemeden bloke eder. Bu da bir el topu ilahine, ihlaline yol açar sözü. Topu Sheffield'a ver. Kol kaybettiler. Davis bu arada bir pas hatası daha. Mol vursa golü. Oo. Oo, nasıl dışarı attın lan onu? Tam derman derken. Faul. James Murray'ı her iki eliyle agresif bir şekilde iterek sonucunun düşmesine neden olur. Bu açık bir fiziksel fauldür. Sözlü uyarı. Topu Can Britke'ye verdi. Can Britke değil, Sam Britke. Sam Bridge. Nasıl okunuyorsa artık bana ne. Uuu, atladılar. Hemen bir tekrarını bir izleyelim. Oyunun adını açıklama yazacağım arkadaşlar. Oradan siz de oynayabilirsiniz. Offside ya. Bence offside iptal. Evet, offside'miş. beş nokta sıfırmış. beş nokta sıfır şu an benim şeyim. Rakibinin karşı saldırı fırsatını bozar. Artık bir sarı kart. Topu Sam Bridge'ye verdik. Murray. İlk yarı bitti. dört bin kişilik bir stat. Daha gol yok. Şimdi Sam Bridge City atak geliştiriyor. Davis. Murray, Davis. Davis, Murray. Arkadaşlar normal o. Ger Davis gergin bir an sırasında bir grup taraftara yönelik saldırgan dil kullanırken kameraya şey yapıyor, sarı. Topu Sheffield'a ver.
Dot. Arkadaşlar burada bu oyundaki tüm adlar şey e, hayali yani hayal, onun girişinde zaten söylüyor yüklerseniz. Aa, hangi takımdan çıktı acaba? Cam Sambritke. Hayır, yanlış takıma verdim. No. Emerson. Cole. Oo. Bir offside'da olabilir mi? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Lan çizgi nerede? Heh. Burada durdurma seçeneği de var. Durdurabiliyoruz. Offside yok gibi. Offside var ya, yine var. Aynen. Yine offside. Şimdi Tot, Tot, Ronald gol olursa yine offside. Ronaldo offside'daydı. Hmm, artı üç verelim. Bu oyunda arkadaşlar hep artı üç verin. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ronald bir müdahalede topa ulaşamadı ve rakibinin bacağına çarptı. Sözlü uyarı verelim. Hatalar olur diyelim. Sam Bradley'e topu da verdik. Hala sıfır sıfır skor. Bu arada Ronald aldı. Ronald, maç bitti. Bakalım. Evet. Evet bakın. Top yanlış takıma gitmiş. Evet. iki bin yedi yüz abone kazandık. dört kırk bin abone var. Sam Bradley City maçını yöneteceğiz yine lig ne alemde. Bristol City birinci. Bizim az önce maçını yönettiğimiz neydi ya? Ha, Sheffield. Sheffield nerede? Niye geldin? Arkadaşlar hakem oyunu bu kadar yeterli ama tabii ki de videoyu bitirmeyeceğim. Bay bay. Bitirmiyorum lan. Bil bakalım ne yiyorum. İyi pizza, güzel pizza. Ben ilerledim, normalde videosunu çekmek isterdim ama çok fazla ilerledim. Soğanı muğanı aldım. Yani özür dilerim. En baştan başlamalıydım ama olmadı. Minecraft videosu gelmeyecek buraya. Bir gir. Wow. on ikinci gündeyim. Şeftali malzemesini seven var mı? Ben varım. Şey, yalnız da değilim. Tüm şehir şimdiden yok yok pizzacısı sayesinde tanıştı şeftali pizza meddiyetler diziyor. Her nerede yaşanıyor ve yaşatıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Ya sponsor istemiyorum, yürü git. Şunları sulayalım. Lak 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 lak.
Oo, yüz tane daha şeftali. Tamam. Hadi görüşürüz. Başarımları alalım. Kararlılık. Başarımını aldık. Sponsor. D F D sponsorları istemiyorum. Evet, otuz dakika. Bu ne? Yulaf isimli tavşanla tanış, tanıştım. O altmış T L. Yarı yarıya bir pizza yap lütfen. Bir tarafı vegan, diğer tarafı klasik etli. Ne? Bu pizzayı biriyle paylaşıyorum lütfen. Bir tarafında yalnızca sos, mantar, sebze, meyve koyun. Bir tarafında sos, peynir, sucuk. Tamam abi ya. Pizza zeytin. Uf, zeytin falan aldım bir de. Daha soğan yok. Neyse. Doğru lan, soğana param yetmiyor hala. Fakoyum. Fako, bir dakika dur. Bir tarafına sos, mantar, sebze ve meyve. Sos, mantar, sebze ve meyve. Mantar. Şöyle arkadaşlar bolca koyacağım. Mantar, sebze ve meyve. Seb zeytin de koyuyorum. Hayır ya, yanlış yaptık. Üf, yanlış yaptık ya. Üf. Adam yarı yarıya istedi, biz tam yaptık. Neyse bunu başkasına veririz. Önce şu kolay yerini halledelim. Şey yerine. Şu sucuklu falan yerlerine. Sosis. Başka ne istiyordu? Tamam. Ee, diğerine mantar, sebze ve meyve. Mantar. Yani diğer tüm sebzelerden koyacağız sonra. Zeytin, patlıcan ve şeftali koyalım. Tamam. Şu fırında hızlandırmam lazım. Çok yavaşlar çünkü. Bu pizzaya bak be anası. Anasının gözü. Allah'ım ne dağınık yapmışsın, çok kötü. Kes lan. God. Hala karnı karışıyor. Şey yardımcı olur musun? Evet. Teşekkür ederim gerçekten. Sana boş ekmek vereceğim lan. En azından diğer dilenci bekliyordu. Senin bir de hemen memnuniyetin gidiyor. Ben seninle uğraşamam birader. Al sana boş ekmek. Keseyim bari.
Hayret, ona bile lazım. üç bat badıcanlı. Hepsi sekiz ne? Badıcan. Bu insanların kafası bozuk, yemin ediyorum. üç tane batlıcanlı istiyor. üç tane batlıcanlı. Bir batlıcan. Git bakayım. Sıkacağım, ben batlıcan diye zeytin mi koydum, ona yok. İki batlıcanlı. Ve üçüncü batlıcanlı. İnşallah doğru algılamışımdır. sekiz lira vereceğiz. Çabukça yapmak istiyorum ki hemen şey yapayım. Belki dilenci de gelir. <laughs> Sıra. Bir. Şuradan iki, dört, altı, sekiz koy. iki, dört, altı, sekiz koy. iki, dört, altı, sekiz koy. Allah seni be. Dilenci gelsin, dilenci. Ya dilenci işte. Şeftalili pizza istiyor anladığım kadar. Şeftalili. Peynir istiyor herhalde. İstemiyorsa bana ne. Peynirsiz pizza olmaz bence. Peynirsiz pizza olmaz abi. Siktir, kapandı ya. Tövbe estağfurullah. Nasıl kadar küfür edecektim. Hep üç, hep, hep o üç patlıcanlı isteyenin yüzünden. Bir saatimi onda harcadım. Allah belanı vermesin sen. Üç patlıcanlı isteyen. Hmm. Tamam, kes. Dın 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 dın. Ve ilk bin gün bitti. Uh. beş T L kazandık. Soğan alabiliyorum. Aldım. otuz dokuz kuruşum kaldı. Uf, yoruldum. Soğan aldım, soğan. Ya zeytin asistanla. Al, yok param işte. Sonraki gün diyelim. Geç geç.
Sulayalım şu patlıcanları. Başarım aldık. İkincisi. Arkadaşlar burada kaçtan sonra şey yapmaya şey yapıyoruz onu söyler misiniz? Yani Kaiser'inki gibi şeyler alıyoruz. İnternetten yorumlar. Yani onu söylerseniz güzel olacak. Buradan mı? Şu anda hiç hikaye bulunmuyor. Bence buradan da neyse. Hmm, bak edin diyorum. Neyse, biz oyunumuza devam edelim. Ne istiyor bugün prensesler gibi bana şeftali pizza yapar mısın? Koyu kenar. Şeftalili bir adet pizza. Pizzanın tövbe estağfurullah ya, bana küfür ettiriyorlar. Kaç dakika oldu? on üç. Büyük ihtimalle bugünden sonra bırakırım. Şeftalili bir pizza. Oha. Bayağı malzeme açıldığı için patlıcanımız çok az kaldı. Patlıcan. Patlıcan. Hadi kardeş azıcık çabuk gelin. Şeftalilerimi kızarmış seviyorum aslında. Peynirli pizza ekleyip pişirip pişirir misin? Tabi. Tabi efendim. Tabi efendim. Tabi efendim. Tabi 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 tabi. Dap tabi dap dap tabi dap tabi dap dap tabi dap dap ve sen iyi. Kedullah. Kedullah ile iftar vakti bileti. Kedullah Hatipoğlu ile iftar vakti bileti. İki kere pişirdim, iki kere pişirdim. Ay ay ay. Bazıları o kadar çok fazla övüyorlar ki sadece ve sadece şu buradan yarı sosisli yarı mantarlı bir pizza siparişi verebilir miyim? <coughs> Yarı sosisli yarı mantarlı mı? Öyle öyle. Aynen. Yarı sosis yarı mantar. Yarısı sosisli yarısı mantarlı. Yani şu tarafı full sosisli koy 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 koy. Bu tarafı da full mantarlı.
Yoruldum. Şu tariflere bir bakalım. Zeytinliği açtık. Sucuklu, peynir, sosis. <clears throat> Şu an bende deniz menüsü yok. Neyse. Gel bakayım. Saat dört. İlginç. Ne sandın ya? Tövbe. Tövbe estağfurullah. Hadi hadi git hadi. İşim var gücüm var hadi. Beni patlıyor. Kötüydü. Peynirli pizza üstüne patlıcan. Peynirli pizza ve peynirli patlıcanlı bir pizza. Patlıcanlı pizza olmaz bence ya. Yani bana göre. Patlıcanlı pizza mı olur? Önceden ben patlıcanı ilk aldığımda bana kurutulmuş meyve diyorlardı ama patlıcan kurutulmuş meyveye benziyor mu sence? Kırıldım. Ayaklarım kırıldı. Zaten kırıklar. Allah'ım. Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Et dışında her şey olacak. Hala vejetaryen pizzanın tarifi açılmadı mı? Bir açılması lazım. Neyse. Peynir. Paynor. Şimdi tüm vejetaryen olan şeyleri koyacağız. Allah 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 Allah. Zeytin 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 zeytin. Batacağım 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 batacağım. Soğan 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 soğan. Başka mentar mentar mentara mentar mentar. Şeftali şeftali şeftali. Bu kadar. Vegan pizzada şeftali var mı? Meyve sebze. Evet, olmamış şey siktir. Kesin o şeyden. Tövbe. Ben niye küfür ediyorum? Allah'ım yarabbim beni affet. İyi de aynılarını yaptım işte. Kıymalı ve sebzeli bir soslu peynir, sosis, soğan. Sos peynir, soğan. Sos peynir, soğan, sosis galiba. Sos peynir, sosis, soğan. Sos peynir, sosis, soğan. Sosis.
Son. Hayır kapanma. Sakın kapanma, dilenci, dilen, dilenci gelecek daha. Onu her şeyden koyacağım. O pizzayı nerede? Yani dilenci gelse çok hoşuma gider. Hepsinden, hepsinden, hepsinden. Ya yine bir gün bitti. Neyse bit bitireceğim zaten şimdi. İşte bak asıl pizza bak budur. Böyle mal mal siparişler veriyorsunuz ya. Asıl pizzada her şey vardır. Ben sevmiyorum da neyse. Çaktırmayın.
Yapmak istiyorum. Nereye mi?
Sana ne?
Gelsene.
Hayır. Video bitsin öyle. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.